10. Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 68. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 68. Şemaları tamamlıyorum yönerge. Aşağıda 1. bölümde basınç ve 2. bölümde kaldırma kuvveti kavramlarından yola çıkarak hazırlanan şemalar verilmiştir. 1. bölümdeki şemada kırmızı oku takip ederek oluşturulan örnekten hareketle aynı renkli okları izleyerek şemalardaki boşlukları doldurunuz. Çalışmanızı sıra arkadaşınızın çalışmasıyla karşılaştırarak varsa eksiklerinizi tamamlayınız. Cevap 1. Bölüm 1. Traktörlerin arka tekerlerinin geniş olmasının sebebi, basıncı azaltarak toprağa batmasını önlemektir. İkinci kramponların altında sivri dişlerin bulunmasının sebebi yere daha iyi tutunup kaymasını önlemek için yüzey alanını azaltarak basıncı arttırmaktır. Üçüncü sıvılar, üzerine etki eden basıncın büyüklüğünü değiştirmeden sıvı içinde her doğrultu ve yönde basıncı iletir. Bu ilke Pascal ilkesi olarak bilinir. Dördüncü bir boruda ya da kanalda akmakta olan akışkanın basıncı, durgun haldeki basıncından küçüktür, ifadesi Bernoulli ilkesi olarak tanımlanır. Beşinci trenlerde tekerlek sayısının çok olmasının sebebi, raylarda şekil bozukluğu olmasını önlemek için yüzey alanını arttırarak basıncı azaltmaktır. Altıncı birim yüzeye dik olarak etki eden kuvvetin büyüklüğüne basınç denir. Yedinci yüzeyin tamamına etki eden dik kuvvete basınç kuvveti denir. İkinci bölüm 1. Sıvı içine bırakılan cisimlere sıvı tarafından cismin ağırlığına zıt yönde bir kuvvet etki eder. Bu kuvvete kaldırma kuvveti denir. İkinci Archimedes ilkesi, akışkanların kaldırma kuvvetini açıklayan ilkeye denir. Üçüncü Archimedes kaldırma kuvvetinin varlığını ilk kanıtlayan kişidir. Dördüncü sıvılar cisimlerin ağırlığına zıt yönde kaldırma kuvveti uygular. Beşinci tamamı veya bir kısmı durgun akışkana batırılan cisme, akışkan tarafından uygulanan kaldırma kuvveti cisim tarafından yeri değiştirilen akışkanın ağırlığına eşittir. 10. Sınıf Fizik Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 68 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.